İsrail'in Yükselen Aslan operasyonu İran'da devam ediyor. Neden operasyonun ismi Yükselen Aslan? Bak bunu hiç konuşmuyor bizim medya. İsrail gibi böyle sembolizmin, değil mi? Belki en eski buluntularına bile imza atmış bir ırkın, değil mi? Bir soyun ya da ne bileyim bir kültürün buna Yükselen Aslan ismini vermesinin bir sebebi var. Çünkü yetmiş dokuz devriminden önceki o seküler İran, yani Batı yanlısı İran bayrağında bir aslan kullanıyordu. Zaten Pers aslanı ve oranın güneşi tarih boyunca da orada Pers halkları tarafından bir sembol olarak kullanılmış. Bir sürü devlet ya güneş ya da aslanlı semboller yapmış kendine tarih boyunca. İşte Şah yönetimi zamanında da İran'ın kendi has bayrağı, yani resmi bayrağı bir aslan içeriyordu. Daha sonra şeriat rejimi geldikten sonra bayrak değiştirildi ama direnişçiler bu aslanı kendilerine bir sembol olarak kabul ettikleri için yeni yönetim bu şekilde her türlü aslan sembolünün özellikle siyasi arenada kullanılmasını yasakladı. Yani İsrail'in bu yükselen aslan operasyonu bir bakıma operasyonun amacıyla ilgili, yani günün sonunda bu operasyonun nereye vardığımızda duracağıyla ilgili aslında bize fikir veriyor. İsrail'in amacı rejimi devirmek. Zaten Netanyahu da her zaman söylüyor ya mesela resmi açıklamalarda. Adamlar diyorlar ki bu rejim devrilecek. İran halkı demokratik bir şekilde kendi geleceğini oylayacak diyorlar. Yani aslında dertleri eski o seküler İran'ı tekrar biraz canlandırmak. Yani bu dinin emrine bakmış ve gerçekten devlet politikası olarak bir gün Yahudileri öldürmeyi ve yeryüzünden silmeyi kendilerine bir şiar edinmiş. Biraz da böyle hani İslam'daki cihatçılık kültürünün gereği farklı dinlere karşı toleransını artık en aşağılara çekmiş şekilde devletin yönetilmesi özellikle bölgede tabii ki hani seküler olarak bizi de nasıl rahatsız ediyor? İsrail'i de rahatsız ediyor bir bakıma. Hem de İsrail'i çok daha fazla rahatsız ediyor. Çünkü bunu varlıklarına bir tehdit olarak görüyorlar. Orta Doğu'da böyle bir devletin varlığını rejim olarak. O yüzden de zaten ilk günlerden beri Netanyahu İran halkına çağrılarda bulunuyor konuşmaları esnasında ve onlara diyor ki yani biz rejimi halledeceğiz, gerisi de sizde. Siz de ayaklanın, bu rejimi devirelim. İran halkı kendi geleceğine modern bir devlet olarak karar versin ve bizim de hani bu artık bize düşmanlık güden rejim ortadan kalktığı için İran'da bir mevzumuz kalmasın anlamında bazı konuşmalar yapıyor bu operasyon başladığından beri. Hatta eş zamanlı olarak Rıza Pehlevi piyasaya çıktı. Belki duymuşsunuzdur ya da sosyal medyada takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Eski İran Şahı'nın artık veliahtı olarak şu an yurt dışında yaşayan Rıza Pehlevi iki üç seferdir İran halkına çağrılarda bulunuyor. Onları rejime karşı protestoların dozunu arttırmaya davet ediyor. Ve İsrail saldırılarını, şu an İsrail'in İran'a yaptığı saldırıları aslında İran'ın sekülerliğe geçişinde bir fırsat olarak gördüğünü söylüyor. Tabii Burada iki tane çok önemli faktör var İran halkına bu işin nasıl tesir edeceği konusunda. Birincisi, Rıza Pehlevi nedendir bilmem bu açıklamaları İngilizce yapıyor. Ben bunun açıkçası özellikle Orta Doğu toplumlarında, hadi Batı ülkesi falan olsa buralar tamam da böyle Orta Doğu toplumlarında özellikle de hani dincilikle milliyetçiliğin artık böyle iç içe geçtiği toplumlarda hiç işe yarayacağını düşünmüyorum. Düşünsene mesela Türkiye'de bir Allah korusun bir sıkıntı oluyor devletin başında. Sonra dışarıdan mesela adamın biri kurtarıcı olarak hani kendine aday gösteriyor. Gelin diyor beraber arkamdan yürüyün, ben liderlik edeyim. Bu hareketi diyor başarıya ulaştıralım diyor. Ama bunu halkın ana dilinde değil İngilizce olarak yapıyor. Ben bunun bir kere İran halkında sırf bu dil konusundan dolayı çok feci ters tepeceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü her zaman ne diyoruz? Birçok konuda usul esastan önce gelir. Yani senin ne usulle yaptığın, uyguladığın yöntem aslında günün sonunda ne yapacağından daha önemlidir. Zaten bugün Netanyahu'nun da İsrail'in de özellikle batılı medyadan aldıkları bu yoğun tepkinin sebebi nedir? Sonuçta bunlar Müslümanlarla savaşıyorlar ya da Müslümanlarla iyi geçinemiyorlar diye tepki almıyorlar. Uyguladıkları yöntemler yani usuller kötü olduğu için tepki alıyorlar ve usul esastan önce olduğu için yaptığın usul kötü olduğunda işte ne yaptığının hiçbir önemi kalmıyor. Rıza Pehlevi'nin de bence benim baktığım yerden bakarsanız içinde bulunduğu durum şu an buna biraz benziyor. E iki büyük engel demiştim. İkinci büyük engel de Rıza Pehlevi'nin konuşmalarında enteresan bir şekilde yine, yani ben buna şaşırıyorum açıkçası. Bir devleti yönetmeye aday birinin henüz buraları çözememiş olması bana komik geliyor. Konuşmasında diyor ki işte İsrail'in yaptığı bu baskı ve Batı medyasından gelen hani İsrail'e gelen bu destek rejimi diyor devirmek için önümüze bir fırsat alanı açmıştır diyor. Şimdi bana mı tuhaf geliyor bilmiyorum ama biz hep böyle hani Atatürk'ün bu konudaki görüşlerini okuyarak büyüdüğümüz için kendisi hani der ki hiçbir devlet yoktur ki dış devletlerin doğrudan müdahalesiyle hani medeniyete, huzura veya istiklale kavuşmuş olsun gibi bir şey söylüyor. Yani dışarıdan gelen bir müdahaleyle senin hürriyete kavuşman imkansızdır. Çünkü dışarıdan müdahale eden adam harcadığı enerjinin fazlasını almadan oradan ayrılmak istemeyecektir. E sen zaten bir kere bu adamın yendiğiyle kendin mücadele edemiyorsan e bunu yenenle nasıl mücadele edeceksin sonrasında? O yüzden ben bu Rıza Pehlevi'nin konuşmalarının önümüzdeki süreçte İran'da bir faktör olacağını açıkçası düşünmüyorum. Ama Pehlevi bir faktör olmasa da arkadaşlar şunu çok açık bir şekilde söyleyebilirim bugün itibariyle ki bir karar verilmiş. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde elitler arasında, yani bu sermayedarlar arasında ve bu sermayenin beslediği, pompaladığı politikacılar arasında bir uzlaşmaya varılmış benim anladığım kadarıyla, ki bunun içine sanırım Avrupa Birliği'nin ve özellikle İngiltere'nin tüm istihbarat faaliyetleri falan dahil edilmiş. Yani bunların tamamı bir araya gelmişler ve benim anladığım kadarıyla bir karar almışlar. Bu rejim, İran rejimi yıkılmadan burayı bırakmayacaklar arkadaşlar. Benim şu anda anladığım, gördüğüm budur. Şimdi gelelim sebeplerine. En başta size Bir endeksten bahsedeceğim ama bu endeksi anlayabilmeniz için, yani bu işin ciddiyet boyutunun neresi olduğunu tam böyle idrak edebilmeniz için birkaç örnek vermem lazım. Mesela mutlaka duymuşsunuzdur, Big Mac endeksi vardır ülkelerde böyle. Kesin ya bir yerde denk gelmişsinizdir. Hani Big Mac menünün tüm ülkelerde kaç para olduğu sıralanır. Bir de o ülkelerde çalışan işçilerin kaç saatlik çalışmalarının karşılığında o ülkede bir Big Mac menü yiyebilecekleri hesaplanır. O da sıralanır. Bunu böyle yukarıdan aşağı sıraladığın zaman ülkelerin aslında alım güçleriyle ilgili bir fikir verir. Bu bir fenomendir. Yani buradan bir veri alıp da bunun üzerine plan yapmazsın, anladın mı? Bu sağlam, güvenilir bir veri değildir. Bilimsel bir veri değildir. Ama bir fenomendir. Oraya bir bakarak en azından bir konuşma esnasında ülkelerin alım güçleriyle ilgili bir fikir sahibi olabilirsin. Aynısı, yani bir benzeri mesela Las Vegas'ta vardır bu endeksin. Las Vegas'ta da striptizci endeksi vardır. Gazeteciler, gazeteciler gerçekten, yani ciddi söylüyorum, oradaki striptizci kadınların günlük kazandıkları bahşişleri takip ederler mesela. Bu bahşişler periyodik olarak düşmeye başladığında bilirler ki ha tamam, parası olan adam mesela kendi tüm ihtiyacını karşıladıktan sonra bir de buna para ayırıyor ya, striptizci kadınlara geliyor, onlara bahşiş veriyor ya. İşte bu bahşişler düşmeye başladığında bilirler ki iş yapan insanların işleri çok iyiye gitmiyor bu aralar. İşte daha ülkede bu böyle hani sebze, meyve, yiyecek, içecek fiyatlarına falan yansımadan iddia odur ki, yani burada bir fenomen gibi bir şey bu. Vegas'taki striptizcilerin bahşişlerine yansır. İlk önce ekonomiden darbe yiyenler her zaman işte bu eğlence sektörünün en uç kısımlarıdır diye kabul edilir. İşte aynı bu endekse benzeyen Washington'da, başkentte de bir pizza endeksi var. Etraftaki o pizza dükkanlarında özellikle akşam yemeği sonrası yoğunluk gazeteciler falan tarafından takip edilir. Çünkü böyle çok kritik zamanlarda eğer bir operasyon kararı alınacaksa ya da çok böyle fazla tarafın katıldığı bir hareket organize edilecekse ve bu organizasyonun en azından şemaları falan çıkarılacaksa, bilgi alışverişleri ve toplantılar yapılacaksa Washington D C'deki o başkentteki tüm çalışma ofisleri artık fazla mesaiye kalır. Onları takip eden lobiciler, onları takip eden gazeteciler falan derken bölgedeki o pizza dükkanlarından gelen siparişler patlar. O zamanlarda işte o pizza dükkanları normalde atıyorum sekizde dokuzda kapatacaksa dükkanı on ikide birde kapatır mesela, ikide üçte kapatır. Beyaz Saray'da ve çevresinde bu şekilde yoğunluk devam ettiği müddetçe, ofislerde fazla mesai devam ettiği müddetçe oradaki fast food dükkanları da kendileri hizmet vermeye devam eder, paket servis vermeye devam eder. Çünkü bu ofisler gece çalışılması için tasarlanmadığından gece çalışıldığında mutlaka dışarıdan bir yemek söylenir. Şimdi bu mantıkla gidersek bu indeks dün itibariyle tavan yapmış durumda. Yani Trump bizzat kendisi söyleyerek birçok birimi gece mesaisine bıraktı ve özellikle stratejik operasyon birimleriyle arka arkaya toplantılar yaptı. Tabii bu toplantıların içeriği vesaire çok gizli olduğu için medyada böyle hani çok fazla ilgi göstermedi. En azından bir açıklamalarda bulunulana kadar içeride ne olup ne bittiğinden şu anda pek kimsenin haberi yok ama pizza endeksinin tavana vurduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu pizza endeksi böyle Amerika'nın dışarıya <laughs> karşı bir askeri harekatı falan olacağı zaman genelde bu seviyeleri görür. Onun dışında zaten haberlerde hepimiz, siz de benim gibi izliyorsunuzdur. Denizden böyle bir kıçım kıçım yanaşmalar başladı. Orada hani Bahreyn açıklarında olan Amerikan donanmalarının artık Bahreyn açıklarından uzaklaştığı ve neredeyse İran karasularına doğru yaklaştığı biliniyor. Yani bunları zaten radar sistemlerinden de meraklıları izliyorlar. Onlardan da biz öğreniyoruz, takip ediyoruz şu anda. Bir de ben size böyle hani uçak meraklısı, biraz daha uçaklara karşı ilgisi olan biri olarak şundan bahsedeyim. NATO'nun bir tatbikat programı gereği Amerika Birleşik Devletleri'nden yirmi beş tane yakıt ikmal uçağı birkaç gün önce Avrupa'ya ve Orta Doğu'ya doğru yola çıktı ülkeden. Tabii nerelere indi, nerelerden nerelere tekrar hareket ettiler bilmiyoruz. Ama gerekçe olarak NATO'nun tatbikatı gösterildi. yirmi beş tane yakıt ikmal uçağı bakın arkadaşlar bölgeye doğru Amerika'dan hareket etti. E zaten Trump'ın açıklamalarını da değil mi bizim basın her yerde falan konuşuyor, yorumluyor. Ama ben böyle onların çok görmedikleri yine böyle çok detay, çok satır arası bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Tekrar baştan almaya gerek yok Trump'ın tüm bu söylediklerini. Trump zaten tüm söylediklerine bakmaya da gerek yok. Arkadaşlar Trump yaptığı tüm açıklamalarda kendisini İsrail tarafında konumlandırarak artık şöyle demeye başladı. Biz Hamenei'nin yerini biliyoruz. Biz Irak'a şunu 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 teklif ettik. Biz gerekirse böyle böyle müdahalenin arkasındayız falan gibi daha önceden yapmadığı bir şekilde bakın son iki üç gündür artık biz diyerek İsrail'in davasında aslında ne tarafta durduğunu net şekilde belli etmeye başladı. Bunu da zaten böyle yavaş yavaş yapması lazım. Çünkü daha önceki bölümlerde söylemiştim. Trump'ın önündeki en büyük engel şu anda böyle hani İsrail'in dediğini yapamıyor şu anda. İran'a bir müdahalede bulunamıyor. Bundan dolayı da bir karın ağrısı çekiyor. Çok belli zaten. Bir şekilde o tarafa doğru götürmeye çalışıyor topu. Hani pozisyonunu bulsa çekecek o şutu gibi geliyor şu an. Hani tüm bu yaptığı açıklamalar, davranışları veya kendi tarafında olup da Cumhuriyetçilerin tarafında olup da şu anda savaş karşıtı söylemlerde bulunanlara karşı söylediği bu sert ifadeler falan bize hep bunu anlatıyor aslında. Bir karın ağrısı var. Bu karın ağrısının da sebebi Trump'ın hem geçmişte yani ilk başkanlığı öncesinden itibaren iki bin on iki bin on birlerden itibaren bugüne kadar yani seçilene kadar hiç bozmadan aynı söylemi devam ettirmiş olması. Ben bir müzakereciyim. Benim dönemimde hiçbir zaman savaş görmediniz. Ben Amerika Birleşik Devletleri'nde hiçbir yere savaş açmamış ender başkanlardanım. Ben gücümü sadece barış için kullanırım diye Binlerce söylemde bulundu. Bakın tüm seçim kampanyasını hem ilk döneminde hem ikinci döneminde bu söylemler üzerine kurdu. Ve her seçim döneminde rakiplerini eğer bunlar seçilirse İran'a saldıracaklar, eğer bunlar seçilirse teröristlerle <laughs> anlaşma yapacaklar der gibi hep rakiplerini suçladı. Şimdi gelinen noktada, yani seçimlerden hemen sonra gelinen noktada aynı AK Parti'nin şimdi böyle M H P'nin falan demlenmek <laughs> zorunda olup da karın ağrısından rahat rahat bir demlenememeleri gibi Trump da şimdi seçildikten sonra anladı ki evet, bazı sebeplerden dolayı bu İran'a savaş açmak zorunda. Bu İran olayına müdahale etmek zorunda bir şekilde. Yani İsrail orada bırakamaz. Bakın her şeyi unutun. İsrail lobisiymiş, oymuş, buymuş, politikacıların satın alınmasıymış, her şeyi unutun. Ya bir kere Amerika Birleşik Devletleri için İsrail Orta Doğu'da bir kere seksen yıllık bir yatırım. Amerika'nın seksen yıllık yatırımı ya İsrail. Amerika nereye nasıl müdahale edecekse İsrail üstünden müdahale ediyor. Bugün İsrail olmasa Amerika böyle güçlü anlaşmalar yapabilir mi Arap devletleriyle? Bugün İsrail o topraklarda olmasa Amerika orada bu kadar güçlü faaliyet gösterebilir mi yani şimdi? Bunu bir net bir şekilde düşünmek lazım. O yüzden Amerikan yönetimleri daha öncesinde kendi savaş gemilerini bombaladığında bile İsrail'i satmadılar. Çünkü buna seksen yıllık bir ülkenin bir mirası gibi, bir yatırımı gibi bakıyorlar. Dünyanın bir yerinde Amerika'yı asla böyle satmayacak bir yapı var, bir devlet yapısı var ve bu devlet yapısı şu anda her şeyi ama her şeyi Amerika'nın istediği şekilde yapıyor. E Trump da bunu fark etti artık. Sen yani seçilmeden önce nasıl söylemlerde bulunmuş olursan ol, iş artık oraya gelmiş, zarlar atılmış, anladın mı? Ok yaydan çıkmış, bir karar verilmiş. Şimdi Trump bu kararı uygulama noktasında yöntem belirlemeye çalışıyor aslında baktığınızda ki gerçekçi olursak, yani matematiksel verilerle sadece yola çıkarsak, hiç duygusallık katmazsak da evet, İsrail'in bu savaşı bir yerde bitirebilmesi için Amerika'nın yardımına ihtiyacı var. Amerika'nın yardımı olmadan İsrail'in artık bu savaşı bitiremeyeceği hem kamuoyu tarafından hem de sanırım artık İsrail'de yaşayan aklı başında insanlar tarafından da çok net şekilde fark edildi. İsrail'in ancak ve ancak Amerikan teknolojisini ve silahlarına erişimi olduğu müddetçe Orta Doğu'da bu şekilde bu kadar güçlü kalabildiği zaten artık İran çatışmalarında net şekilde görüldü. Çünkü İran gibi yüz ölçümüne ve nüfusa sahip bir ülke küçük bir seferberlikle, bir, bir buçuk aylık bir seferberlikle önümüzdeki belki beş on sene boyunca ufak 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 böyle etrafı bombalayacak seviyede yaşam devam ettirebilir organize olurlarsa. Ama İsrail çok küçük bir yer ve artık İsrail'de ufacık bir vurduğunuzda bile insanların artık çok canı yanmaya başladı. Çünkü İsrail'deki insanlar da şaka değil bakın. Evet, politikacıları bir insanlık suçu işliyor ama orada işine gücüne bakan bir nüfus da yaklaşık aylardır işine gücüne bakamıyor. Hep böyle sirenlerin ve savaş alarmlarının altında yaşıyor. O yüzden işte şu anda Trump'ın doğrudan İran'a müdahale kararını şu ana kadar alamamasının sebebi benim gördüğüm kadarıyla çok ciddi bir kamuoyu baskısı. Bu kamuoyu baskısında kendi içinde çeşitli fraksiyonları var.
Bu fraksiyonlardan birkaçını anlattım. Bir tanesi de mesela İsrail yönetimlerinin, özellikle bu Netanyahu yönetiminin son aldığı kararların tüm dünyada kendilerine karşı çok yükselen bir antipati doğurmakta olması. Yani arkanızda eğer halkların desteği olmadığında yapabileceklerinizin de mutlaka bir sınırı, limiti oluyor. Hele ki Amerika gibi ülkelerde ve halkın böyle onlarca yıldır kafasına göre bireysel silahlandığı, böyle hani bir evde otuz yıldır kırk yıldır oturanların evlerinin bir odasında neredeyse müze diyebileceğim silah koleksiyonları biriktiği yıllar içinde böyle bir ülkede siz halkın söylediklerine bir şekilde bir yerde kulak vermek zorunda kalıyorsunuz. Ama sadece kamuoyu baskısı değil. Biz kamuoyundan gelecek tepkilerin böyle güç sahipleri tarafından çok böyle ustaca eritilip zaman içinde yok edildiğine de çok şahit olduk. O yüzden sadece kamuoyu baskısı diyemeyiz. Ama bakın, Trump herkese mesela Tahran'ı boşaltmasını tavsiye eden paylaşımı yaptıktan hemen sonra Rusya, Çin, Pakistan kendi vatandaşlarına İsrail'i boşaltmaları çağrısı yaptı. Hemen arkasından, yani on dakika yirmi dakika sonra bu, kırk elli dakika sonra bu gibi gitti olaylar. İşte burada hani Rusya şu anda Ukrayna ile meşgul, onu bir ayrı tutalım. Zaten Pakistan'ı da şu anda bu bahsettiğim ülkeler ciddiye alıp da masaya oturtmazlar. Onu da bir ayrı tutalım. Ama burada Çin gibi bir bilinmez bir faktör var. Benim tahminime göre şu anda İran'a karşı çok böyle hani hoyratça müdahale edememelerinin sebeplerinden biri de Çin'in bu olaya doğrudan müdahale olma gereği duyması. Çünkü Çin şu anda enerji ihtiyacının, daha doğrusu petrol ihtiyacının çok büyük bir kısmını İran'dan karşılıyor. İran'daki petrol hatlarına zarar gelmesi ya da petrolün dünya genelinde fiyatının artması şu an Çin'in belki en son isteyeceği senaryo. O yüzden de Çin zaten bu konflikt başladığından beri her iki tarafa da ciddi olarak uzlaşı çağrısı yapıyor. Ama özellikle İsrail'in bu agresif tavırlarını bitirmesi gerektiğini vurguluyor. Yani aslında Trump'ın biz demesi gibi Çin de yarın bir gün taraflar netleştiğinde kendisini aşağı yukarı nerede bulacağımız hakkında bize bir ipucu veriyor. Peki Çin neden bu kadar büyük bir faktör derseniz arkadaşlar bakın, İran iki yüz iki yüz elli tane, üç yüz tane drone gönderiyor. İşte o Iron Dome'muş, Arrow'muş, David Sling'miş, bütün bu savunma sistemlerini bir şekilde meşgul tutuyor. Aradan iki üç tane hipersonik füze, balistik füze sallıyor Tel Aviv'e şu anda. İsrail'in içinde bulunduğu bütün panik bundan. Ben iddia ediyorum şu anda. Yani elli bin drone'lu gösteri düzenlediler. Bence Çin eğer isterse ve kafaya koyarsa ve bunu yapmaya karar verirse Çin yönetimi çok kısa bir süre içinde mesela bir gecede bir milyon drone'la herhangi bir ülkeye saldırı düzenleyebilirler. Çin'in üretim kapasitesi, yani bakın savaş ekonomisi diye bir şey vardır ya, savaş ekonomisinde üretim kabiliyeti ve kapasitesi cephe gerisinde çok önemli. Çünkü tüm ikmal hatlarını oluşturduğunuzda, cepheye hazır olduğunuzda ve tüm şartları yerine getirdiğinizde, tüm şans da doğanın bütün bu talihi de sizden yana giderse zaten savaşı kazanmak için yapmanız gereken tek bir şey kalıyor. Cephe arkasında üretim yapıp bu yaptığınız üretimleri bir şekilde ikmal yollarıyla cepheye ulaştırabilmek, değil mi?
İşte bu üretim yapma konusunda mesela biz İkinci Dünya Savaşı'nda atıyorum şu anda Alman devletinin birçok fabrikayı silah üretim tesisine çevirdiğini biliyoruz. Benzerini mesela İngiltere'nin de Churchill zamanında yaptığını biliyoruz. Türkiye'de de mesela Kurtuluş Savaşı'nda değil mi? Evlerde, atölyelerde, terzi dikiş kurslarında, dikimhanelerde kadınlarımızın böyle mermi ürettiği, şarapnel ürettiği ya da ne bileyim cepheye malzeme üretmeye çalıştığı ve bunların kağnılarla taşındığı bir sürü değil mi? Hikaye var, anı var, fotoğraf var. O yıllara dair bugüne yansımış bir sürü gözümüzün önünde tablo var. İşte bu üretim konusunda Çin muazzam bir güç. Şu anda dünyada rakibi, eşi benzeri yok. Ve biz Çin'in üretim kapasitesinin böyle bir olağanüstü halde tam olarak nerelere nasıl sıçrayacağı konusunda gerçekten hiç fikir sahibi değiliz. Dolayısıyla aslında Çin çok böyle kontrollü bir şekilde yavaş yavaş açılması ve önce bir keşfedilmesi, önce bir tespit edilmesi, tespitlerin yapılması, sonra da bununla nasıl baş edileceğine dair planlar üretilmesi gereken bir rakip şu anda. Böyle bir rakibi de böyle hoyratça bir hareketle doğrudan karşınıza alamazsınız. Ve Çin şu anda rejimi destekleyeceğini açıktan belli ediyor. Rejim de zaten halktan destek aldığı müddetçe inatla bu mücadeleyi sürdüreceğini de belli ediyor. Çünkü gerçekten enteresan şeyler oluyor bakın dünyada şu anda. İran'daki bu İslami yönetim, İslami rejim belki de kurulduğu zamandan beri ilk defa halkın bu kadar desteğini arkasına alıyor diye tahmin ediyorum. Dışarıdan gelen bir saldırının ülke içindeki o tüm ayrılıkları ne kadar hızlı şekilde birleştirdiğine birazcık şu anda şahit oluyoruz. Ve halk bu şekilde arkasında olduğu müddetçe rejimin de inatla bu mücadeleyi sürdüreceğini aslında yavaştan çıkarabiliriz. Yarın bir gün bir satış koymazlarsa şimdi bir şey diyemeyeceğim. Acemin oyunu bitmez. Daha geçen bölümde söyledik. Ama şunu biliyoruz. Bakın Ukrayna'da da görüyoruz şu anda. Bir kara harekatı senaryosunda gerçekten İran topraklarına giren ülke orada batar arkadaşlar. Bunu net şekilde görüyoruz. Sen Ukrayna'da bile bu drone savaşlarında halkın nasıl bir direnç gösterebildiğini Rusya'ya karşı net şekilde biz izlerken sen İran'a bu şekilde girersen İran gibi böyle dronlarıyla güçlü bir ülkede hele bir de halk rejimle beraber organize şekilde devlet otoritesi hala kaybolmadan sana direnirse orası giren her ülke için bir bataklığa dönüşür arkadaşlar. İnsan öğütme makinesi gibi, bir zamanların bu Stalingrad'ı gibi gireni öğüten bir yere dönüşür İran. O yüzden ben kara harekatını çok şu anda akla yatkın bir opsiyon olarak görmüyorum. Hiçbir devletin bence şu anda bunlara böyle plan yaptığı yoktur. Bu savaş olabildiğince gördüğümüz kadarıyla havadan ve istihbarat düzeyinde devam edecek. Ama işte burada da şöyle bir sorun var. Ya havadan olunca da Gazze yirmi ay sürdü bak, değil mi? İran'da sen havadan nasıl amaçlarına ulaşabilirsin? Eğer amacın mesela İran'da yönetimi komple değiştirmek, devlet yapısını, devlet otoritesini komple baştan yapmaksa.
O yüzden şu an rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar, bir karar verilmiş. Bu savaşın içine dahil olan çeşitli şekillerde, yani belki doğrudan değil ama dolaylı yollardan dahil olan çok fazla ülke olacak ve benim gördüğüm kadarıyla rejim gerçekten tutunduğu müddetçe, bırakmadığı müddetçe ayetullahlar ölür, ne bileyim <laughs> genelkurmay başkanları ölür ama yerine birileri gelebildiği müddetçe, yani rejim kendi başına hayatta kaldığı müddetçe bence çok uzun sürecek bir savaşın belki de henüz ilk günlerini yaşıyoruz diye tahmin ediyorum ben şu anda. Tabii bu ülkelerin dahil oluş şekillerine göre bu savaşın ne kadar yayılıp ne kadar büyüyeceği de önümüzdeki günlerde çok daha netleşecek. Şu anda bir şey söylemek gerçekten imkansız yani. Tabii bu erken bitiş senaryolarında bir de şey var. İsraillilerin şu an İsrail yönetiminin Amerika Birleşik Devletleri'ni savaşa davet etme sebebi olarak bu Fordow dedikleri bir nükleer üs. Yani İran'ın nükleer çalışmalarını yürüttüğü ana üssü, ana merkez üssü. Bu üssü İranlılar yerin altına yapmışlar. Üzerinde de çok kalın betonlarla korunuyor burası. Burası bir böyle yeraltı sığınağı olduğu için çok kalın beton kitlelerini delebilecek çok ağır patlayıcılara ihtiyaç var burayı etkisiz hale getirmek için. İsrail'in de bugün itibariyle böyle bir teknolojisi yok. İşte bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri'ni davet etti. Trump'a dedik yani bak sende bu teknoloji var, gel sen şurayı hallet. Çünkü biz ne dedik? İran dedik, nükleer kapasitesini öldürelim İran'ın, rejimi değiştirelim, bu iş bitsin. İsrail'in baktığı yerden İsrail şöyle diyor. Ben zaten rejimi değiştirecek hamleleri yapabiliyorum. Özellikle istihbaratım sayesinde. Yani burada kim seçilse, kim gelse yerine ben onları indireceğim diyor İsrail. Öyle bakıyor olaya. Zaten iki günde iki genelkurmay başkanı falan öldürdüler değil mi? İlk kurşunla genelkurmay başkanı gitti. Onun yerine gelen de önce bir açıklama yaptı. Ertesi gün o da gitti. Şimdi üçüncü bir genelkurmay başkanı getirdiler mesela. Ona da ne kadar ömür biçiyorlar bilmiyorum. Şimdi bet siteleri falan böyle isimlere ömür biçmeye başlamışlar. Oran falan açıklamaya başlamışlar. İşte İsrail diyor ki ben zaten burasını hallediyorum. Sen de diyor bu nükleer sığınak işini hallet. Trump'ın da zaten sonradan dönmesi biraz da buna bağlanıyor şu anda. Yani Trump şunu diyor. Ha tamam, asker çıkarmayacak mıyız? Okey. Yani ben bunu yaptığımda bunun biteceğine ve senin de diğer tarafı halledeceğine beni ikna edersen ben bu adımı atarım noktasında Trump. Ama Trump'ın istemediği uzun sürecek bir savaş. Yani Amerikan askerlerinin, Amerika'da doğup büyümüş Amerikan çocuklarının böyle Orta Doğu toprağında ölmesini istemiyor Trump. Ama elbette biliyoruz ki Amerikan başkanlarının bile gücü bir noktada sınırlıdır. O yüzden bir karar verilmişse bazen bunun önünde Amerikan başkanı da kısıtlı bir şekilde durabilir. Trump gibi böyle ekstra ekstrem uçlarda gezen karakterler de bir zaman barışı nasıl ateşli savunduysa şimdi savaşa girdiğinde de mesela ondan da ne çıkacak o da belli değil yani. O da şimdi bir bilinmez yani Trump, değil mi? Trump da şimdi savaşa girdiğinde Dünyanın bugüne kadar görmediği bir güçle yeneriz falan diyor ama o da şimdi ne yapacak belli değil. Geçenlerde zaten bir ordu geçidi yaptırmış kendine. Amerika'da belki tarihte görülmediği üzere böyle bir ordu geçişi olmuş. En son sosyal medyada onunla da dalga geçiyorlardı mesela. İşte bu Trump'ın ne yapacağı da önümüzdeki günlerde şu anda net şekilde söylenemez. Bir de sorular geliyor arkadaşlar, İran bölünür mü diye. Bence bu soruyu cevaplayabilmek için şu an çok erken. Şu an bana İran'ın bölünme olasılığı çok yakın gelmiyor. Şundan dolayı çok yakın gelmiyor. İran'da her ne kadar farklı fraksiyonlar topraklarda yaşasalar da bunlar bugüne kadar demokratik bir ülkede yaşamadıkları için olabildiğince rejime karşı sesleri kesildi ve kısıldı. İran'da doğup büyümüş, orada yaşamış insanlar için rejimin tam olarak ne olduğunun farkında olmak ya da rejimi dışarıdaki insanlar gibi görüp eleştirmek imkansız, yani böyle bir şey mümkün değil. O yüzden de ben rejim kendi devlet otoritesini bozmadığı müddetçe İran'da bir bölünme olacağını açıkçası düşünmüyorum. Ha tabii böyle bir senaryoda biliyoruz ki evet kuzeyde Azeri Türkler var. Azerbaycan'la bir sınır ihtilafları vardı tarihte. Onun dışında mesela güneyinde sıkıntılar var biliyoruz. İçerideki Araplarla Kürtlerle ilgili sıkıntılar var biliyoruz. Yani içeride böyle bir zamanda baş kaldırabilecek birçok fraksiyon olsa da ve bu fraksiyonları biz yabancı istihbaratların, özellikle Mossad gibi yabancı istihbaratların böyle bir harekete geçirmek için ellerinden geleni yapacağını bilsek de rejimin çok katı olan yönetimi orada bozulmadıkça ben İran'ın bölüneceğini açıkçası düşünmüyorum. Ha bölünme ihtimali doğduğunda artık hangi fraksiyonlar kendi yeraltı örgütlerini yaratabilirler? Kimler kendi aralarında bir devlet organizasyonuna benzeyen, en azından böyle hani bir kurumsala benzeyen organizasyonlar kurup olabildiğince fazla insanı bu organizasyonlara dahil edebilirler? Böyle kriterlere bakacağız o gün geldiğinde ve diyeceğiz ki evet bunlardan devlet olur ama bunlardan diyeceğiz hiçbir şey olmaz diyeceğiz. Bilmiyorum şu anda o günler hangi halklar nasıl davranacak. Ama ben net bir şey söyleyeyim. İran Suriye değildir. İran Afganistan'da değildir. İran'ın oradaki halkı devletine olan bağlılığı kadar en az toprağına da bağlıdır. Herkes için söylemiyorum bunu. Elbette halkın belli bir kesimi kaçmayı tercih edecektir. Anlıyorum ama İran'da kalan nüfus bile nüfusun çokluğundan dolayı oranladığınızda bence İran topraklarında böyle sıkı sıkı tutunmalarına yetecektir diye ben şu anda öngörüyorum. Ama önümüzde acı, gerçekten trajik olmasını hiç istemeyeceğimiz kanlarla dolu bazı günler yaşayacağız ve bu günleri yaşamayı evet biz seçmedik. Keşke imkanımız olsaydı, öyle bir gücümüz olsaydı, bir masaya yumruğumuzu vurup bu işleri bir yatıştırabilseydik ama en azından şu anda yarın bir gün bu işlerin ne noktalara geleceğini ve ülkemizi nasıl etkileyeceğini konuşabiliriz. Bir dahaki bölümde bunu anlatmak istiyorum. Ülkemizi bu işler nasıl etkileyecek ve Türkiye'nin burada açıkçası alması gereken önlemleri şöyle bir küçükten listelemek istiyorum. Belki birilerinin kulaklarına gider, birileri belki bir fikirler üretir. En azından bilgi paylaştıkça çoğalır ve gelişir. Ülkeye belki bir katkımız olur diye düşünüyorum. Bugüne kadar verdiğiniz destekler için size çok teşekkür ediyorum. Zaten beklediğimden falan çok fazla izleniyorum. Ya bir günde bir video atıyorum, bin iki bin falan izleniyor. Ben böyle seksen yüz kişi izlese yine atarım diyordum yani. O yüzden bu konuda, yani video yapma konusunda <laughs> inanılmaz motive bir durumdayım.
Yine yorumlarınızı, o güzel desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.